Benim adım Fatma Seher Erden. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Erzurum'da doğdum. Daha sonra kanunlara çıkmadan önce bana Kara Fatma dediler. Birinci Dü- Kurtuluş Savaşı'nda kadın asker olarak kahramanlıklar gösterdim. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ülkede işgaller başlaması üzerine önce ailem, çevrem, akrabalarım, köylülerim ile birlikte küçük bir savunma çetesi kurdum. Daha sonra ıı, çetemle birlikte düzenli orduya katıldım. İstiklal Savaşı'nda üç sene hizmet ettim. üç yüz kişilik bir orduyu komuta ettim. Daha sonra savaşın bitmesi üzerine İstanbul'a yerleştim. Kızıl devletin bana bağışladığı maaşın ıı, tek bir kuruşuna dahi dokunmadan Kızılay'a bağışladım. iki Temmuz bin dokuz yüz elli beşte, yani altmış yedi yaşında İstanbul Darül Darülaceze hayatımı kaybettim.